Mekanı cennet olsun hanım bacım. Neyse ki gözü açık gitmedi. Hayırlı haberi bildi, öyle öldü.
İçi rahattır cennet ananın, kaygılanmayın.
Hanım! Hanım dedim! Hey koca avrat! Koca avrat! Su dökmeye götür beni.
Geldim.
Mantı yap akşama. Alim sevinir. Koca avrat!
Buyur.
Saçımı tara, Alim gelir neredeyse. Bir daha da sokulduğunu duymayayım Alim'e. Duyarsam düşürürüm bebeği. İnadıma düşürürüm.
Ya al olsun ya yeşil. Oğlan olursa al nakışlı giyer, kız olursa yeşil. Ama oğlan olacak. Al çilelerden versen bana. Şunu da ver.
Koca avrat! Sen misin o? Nerede kaldın? Karnım aç benim. Doyur beni hadi. Koca avrat! Koca avrat! Sıkıldım. Güne çıkar beni. Koca avrat! Koca avrat! Koca avrat! Koca avrat! Suyu ısıt tez. Belki akşama Ali'min canı beni çeker.
Koca avrat! Koca avrat!
Koca avrat, koca avrat. Kör kuma değil, kör bir bela Hatice abla. Ucuz aldık diye sevinirken asları yüzünü açtı. Mevlam gözünün ferini almış da kulağına diline vermiş. Adımızı bu yaşta koca avrata çıkardı.
Malım mülküm koca avrat, samur kürküm koca avrat diye bir türkü var. Bildin mi onu? Ağlama hele, gözünün yaşına yazık yavru. Bakma ona, o bir kunlayacak eşek, o bir yumurtaya bastırılmış tavuk. Karıyı döl, herifi yol kocatır derler. Sen hep böyle genç güzel kalacaksın, kötü mü? Hele bir doğursun. Ben bir çaresini bulurum, hiç tasalanma.
Çocuğa ben bakarım.
Bakarsın yavru.
Başımızı alır gideriz olmazsa.
Gideriz.
Dikili ağacımız mı var burada?
Bir bokumuz yok.
<laughs>
Gel.
Koca avrat! Nereden avluda?
Aman Alim tez kaç tez! Duyar muyar da göğü başımıza indirir sonra.
Hovardan mıydı koca avrat? Tıpır tıpır kimdi kaçan? Kırığındı değil mi? Hele Alime boynuz mu taktırıyorsun kız?
Allah etmeye, sus!
Kimdi peki o kaçan? Demek senin ardına dolanan erkek de bulunurmuş. Ne mal olduğunu bile bile. Herhal gönül eğiliyor seninle.
Gönül eylemiyor, beni seviyor.
Tüh sayı kahpe! Bir de hovardasıyla övünüyor. Rezil ne olacak?
Kız ağzını devşir hele! O benim hovardan değil, erim. Bir tanem, her bir daim sevdiğim.
Vay anam, kahpenin böylesi duyulmuş mu? Eh zil tak da oyna bir de! Ama ya Alime söyleyiverirsem? Çektiği gibi vurmaz mı seni? Yatırıp kesmez mi? Yok yok demem, kaygılanma. Dersem Alim seni vurur, damlara düşer, ben de ortalıklarda kala kalırım. Enayi miyim, kendimi senin gibi bir hizmetçiden eder miyim hiç? Aptal mıyım o kadar ben? Sen bana gereksin koca avrat, kız neredesin? Koca avrat! Hadi beni su dökmeye götür. Birbirimizi kollamamız gerek, çaremiz yok. Beni hoş tuttukça kırığını demem kimselere, iyi mi?
Sakın laf etme Ali, sesinden alır. Hadi git. Akşam ortalık karardıktan sonra kahveye diye çıkarsın. Hadi yürü!
Bu nasıl iş yavru? Gizlisi daha tatlıymış bunun.
Hadi hadi yürü!
Yarın gidiyorum hayırlısıyla.
Nereye?
Kasabaya. Belki oradan da büyük şehire. Çalışacağım. Topraktan hayır yok bize artık. Bereketsiz, bir avuççuk. Ne ondurur ne öldürür. Namerde muhtaç olmaktansa ırgatlık ederim, amellik ederim daha iyi. Anam da beni köye bağlıyor. Hele bir çocuk da olsun, seni de aldırırım oraya.
Şehir bizi köreltmez mi Alim?
Köylük yerde kalırsa köreleceğiz asıl. Oğlum cahil kalmasın okusun isterim. Sen istemez misin?
İsterim.
Askerde görmüştüm. Bir başka türlü oralar. Adam gibi çalışır, adam gibi yaşarız. Cinci ağanın, Hamid ağanın ağzına bakmayız, yarıcı kulu olmayız. Onun bunun değil, kendi kendimizin kulluğunu ararız.
Ben sensiz ne ederim?
Belki de yakın köylüklerde ırgatlık bulurum. O zaman kaçıp kaçıp gelirim akşamları. <laughs> Zilha duymadan.
Mevlam gözünün ferini almış, kulağına vermiş.
Görmedikçe kırığını alıyorsun sanır.
Ne olur Alim, öyle söyleme, zoruma gidiyor. Şimdi arar beni gene.
Kırığımla beraberdim dersin.
Aa, söyleme.
Koca avrat! Koca avrat!
Aldırma, bırak bağırsın dursun.
Koca avrat! Puh! Kızgın kahpe! Herif bir kahveden geliverse!
Hadi kalın sağlıkla. Ayına varmaz para çıkarırım size. Zilha'ya mukayyet ol emi.
Olurum, sen aklını bize takma.
Umma olmuş, kuru gebelik yani. 4-5 yıl önce bir gelinde olmuştu. Bu ikinci benim bildiğim.
Bebe nerede diyende ne cevap vereceğiz Ali'ye?
Herif herif değilse ben ne edeyim be hey hanım?
Sus hele! Ali'ye bahane bulma.
Ali değil de ben miyim suçlu? 11 kardeşiz biz. Hepsinin boy boy çocukları. Bütün hısımlarım öyle. Teyze kızımın 7, emmi kızımın 4, hala kızlarımın. Hepsinin de sürüsüne bereket maşallah. Hepsi de oğlan.
Bebe nerede diyende Ali'ye ne diyeceğiz peki? Ali'ye ne diyeceğiz?
Tohum çürümüşse tarla ne etsin be hey hanım? İşte böyle dersin. Kırığın mı geldi gene? Fazla ileri gittin. Bir de döl tutuverirsen.
Keşke! Ah, ona bir oğlan doğursam! Doğursam da kucağına veriversem!
Kime kız, kime ne doğursam dedin?
Ali'me bir oğlan doğursam! Al desem, al Ali! İşte bu senin dölün, senin oğlun.
Ali kırığından olma çocuğu kendinin sanacak öyle mi?
Dünyalar Ali'min olurdu, bir sevinir, bir sevinir.
Kız, yoksa döl mü tuttun?
Ulu Mevlam, büyük Mevlam benim yüzümü de güldür bir.
Kız! Koca avrat! Koca avrat!
Gözün aydın yavrum, 2 aylık, ola ki daha da fazla.
Ulu Mevlam büyük ninem, çok büyük.
Dost bağına girdim bugün, dost bağına girdim bugün, güllerini derdim bugün, güllerini derdim bugün. Komşulara haber salın, komşulara haber salın, muradıma erdim bugün, muradıma erdim bugün.
Hele biraz daha büyü, baban gelecek, bizi şehre götürecek, sen okullara gideceksin, büyük adam olacaksın. Yordun mu seni, acıktın mı? Hele dur, az daha sabır. Doğ, seni öz sütümle büyüteceğim.